Günaydın çocuklar. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bugün sizlerle beraber hayat bilgisi dersinde bitkileri tanıyalım konusunu işleyeceğiz. Daha önce hayvanları hatırlarsanız işlemiştik. Öncelikle hayat bilgisi ders kitaplarınızdan lütfen sayfa yüz yetmiş iki, yüz yetmiş üç ve yüz yetmiş dördü okuyun. Sonra devam edelim. Çocuklar, bitkileri çok basit bir şekilde gruplandırma yapacağız. Aslında bu gruplandırma daha detaylı ama sizlerin öğrenebileceği gibi, yani birinci sınıfa göre daha basitleştirerek anlatacağım. Bitkileri biz iki gruba ayırıyoruz. Çiçeksiz bitkiler, çiçekli bitkiler. Adından da anlayacağınız gibi bunların üzerlerinde çiçek olmayan bitkiler, bunlar da üzerinde çiçek olan bitkiler. Hemen aklınıza gelsin. Eğer bitki yetiştiriyorsanız, mesela yetiştirdiğiniz fasulyeleri eğer büyüdüyse üzerinde yavaş yavaş çiçek açtığını göreceksiniz. İşte çiçek dediğimiz çiçekli bitkiler grubuna girme sebebi üzerinde çiçeklerin olması. Sadece fasulyeler mi? Hayır, birazdan de dersin devamında bunları da detaylı göreceğiz. Şimdilik biz çiçeksiz bitkileri bir kenara bırakalım. Çiçekli bitkilere gelelim. Çünkü bizim daha çok bugün öğreneceğimiz konu çiçekli bitkiler. Çiçekli bitkileri de üç gruba ayırabiliriz. Bahçe bitkileri, yabani bitkiler ve ağaçlar. Şimdi ben tahtamı ayarlayayım. Sonra bunları, yani şu üç grubu birlikte inceleyelim. Evet çocuklar, ders kitabınızı okuduğunuzu düşünüyorum. Şimdi arkadaşınız bir araştırma yapmış. Çevremizde gördüğümüz bitkilere örnekler verelim diye bir ödevi varmış. Onu araştırmak için böyle bir çalışma yapmış. Bakalım çalışmalarda neler var. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bitkiler de tıpkı hayvanlar gibi doğayı güzelleştiren, çevremizi güzel gözükmesini sağlayan canlılar. Canlı diyorum, bitkiler birer canlı. Ve yakın çevremize baktığımız zaman aslında birazdan burada göreceğimiz bitkilerin çoğunu belki de yakın çevremizde görüyoruz ama farkında değiliz. Şimdi biraz daha farkında olacağız. Bakalım yakın çevremizde bulunan neler varmış. Çocuklar, yakın çevremizde bulunan bitkilere baktığımızda ilk gördüğümüz şey bahçe bitkileri. Bahçe bitkileri e, yaşadığımız yerlerde ya süs bitkileri olarak ya da sebzeler olarak karşımıza çıkıyor. Örneğin gül, lale ya da süsen gibi ya da karanfil gibi, menekşe gibi süs bitkileri çevremizde bolca görmekteyiz. Yine bunun haricinde yemek, yemeklerde kullandığımız, yediğimiz, besin olarak tükettiğimiz biber, domates, nane, tere, soğan, maydanoz, patlıcan gibi bitkiler de sebzeler grubuna giriyor. Sebzeler bizler için faydalı yiyecekler diyoruz. Çünkü annelerimiz onlarla bizlere yiyecekler hazırlıyor, yemekler hazırlıyor ve biz onları yediğimizde o bitkilerin içerisinde bulunan vitaminlerden, minerallerden faydalanmış oluyoruz. Bir başka grup da yabani bitkilerdi. Yabani bitkiler yaşadığımız yerde kendiliğinden e, oluşan bitkiler. Kendiliğinden nasıl oluşacak derseniz, biliyorsunuz her bitki yaşamını sürdürebilmesi için belli bir yaşa geldiğinde, belli bir büyüklüğe geldiğinde ne yapıyor? Çiçek açıyor, sonra onu tohumlara dönüştürüyor ve o tohumları rüzgarda, yağmurda ya da o bitki öldüğünde tekrar toprağa düşerek karışıyor ve topraktan bir bakıyorsunuz tekrar yeniden filizlenmiş çıkmış. İşte yabani bitkilere baktığımızda papatya, çan çiçeği, gelincik, madımak, hardal, ısırgan gibi, ısırgan otu ya da burada yazdığı gibi başka bitkiler de yabani bitkiler grubuna giriyor. Şimdi o zaman yabani bitkilerle o bir önceki bahçe bitkilerinin arasındaki farkı söyleyecek olursak, yabani bitkiler genelde insanlar tarafından değil doğada kendiliğinden oluşuyor. Bu süreçte demin anlattığım gibi bitki büyüyor. Mesela papatyayı ele alalım. Şu papatyanın ortasındaki o sarı aslında bir zaman sonra onun tohumları olacak. Diyelim ki papatya büyüdü, gelişti, sonra kurumaya başladı, ölmeye başladı. O zaman bu sarı tohumları tekrar toprağa dökülüyor. Yeniden yağmurlarla beraber toprağa karıştığı için bir bakıyorsunuz ki aradan yeniden papatyalar çıkabilmiş. Yine çan çiçeği ya da gelincik gibi bitkiler de bu şekilde e, yaşamlarını sürdürüyorlar. Yani tohumlarıyla. Ama e, sebze meyveler dediğimiz bitkiler de buna benzer bir süreç uyguluyor ama genellikle biz ne yapıyoruz? E, fasulyemizi kendimiz dikiyoruz, biberimizi kendimiz dikiyoruz, tohumlarını büyütmeye çalışıyoruz diyorum. Şimdi gelelim yine yakın çevremizde bulunan ağaçlara. Evet, ağaçlar da doğanın güzelleşmesini sağlayan önemli canlılar çocuklar. Ağaçlar, çevremize baktığımızda bir sürü ağaç görebiliyoruz. Mesela resimlerde olduğu gibi salkım söğüt ağacı, kavak ağacı, meşe ağacı, çam ağacı ya da meyve veren dut ağacı, incir ağacı, kiraz ağacı gibi meyve veren ağaçlarda görmemiz mümkün. Ağaçların bir önemli faydasını daha biliyoruz. Nedir o?
Evet, ağaçlar havanın e, temizlenmesine yardımcı olan bir canlı türü. Ne kadar çok çevremizde ağaç varsa yaşadığımız alanda o kadar havanın temiz olma ihtimali daha yüksek. Çünkü ağaçlar havadaki bize zararlı olan karbondioksiti alarak onun yerine temiz hava, yani bizim ihtiyacımız olan havayı veriyor, oksijeni veriyor. Bu yüzden etrafımızı ağaçlandırmak her iki açıdan da önemli. Hem havayı temizliyor hem de doğayı güzelleştiriyor. İşte arkadaşlarınızın yaptığı araştırmanın sonuçları içinde arkadaşlarınız şunu fark ediyor. Bu bitkiler bir yıl içerisinde büyük değişiklikler gösteriyor. Zaten bizim de hayvanlar ve bitkileri incelememizdeki en önemli amaç bir sonraki konumuza hazırlıktı. Bakın arkadaşınız bir yıl içerisinde nasıl değişiklikler olduğunu gözlemlemiş. Şimdi ilk olarak bir ağaç, ne ağacı olduğunu belki bilemeyebiliriz. Soğuklar bitip havalar ısınmaya başladığında, yani ilkbahar mevsimi geldiğinde çiçeklenmeye başlıyor. Aa, çiçekli bitkiler. Bu bir kayısı ağacıymış çocuklar. Önce çiçekler açıyor. Sonra havanın daha da ısınmasıyla beraber, daha da böyle güzelleşmesiyle beraber o çiçekler meyveye dönüşüyor. Peki e, hemen burada bir soru sorayım. Bu çiçeklerin meyveye dönüşmesini sağlayan ya da yardımcı olan canlılar var mıdır acaba? Evet, doğru bildiniz. Örneğin arılar, kelebekler ya da diğer böcekler bu meyveleri e, oluşmasında en önemli rolü üstleniyor. Meyveye dönüşmesini sağlıyor. Fakat gelelim ki havalar soğumaya başladığında, yağmurlar çoğalıp havanın soğuması başladığında, yani sonbahar mevsimi geldiğinde ne yapıyor? Bu ağaçlar yavaş yavaş yapraklarını sararmasıyla beraber yapraklarını döküyor. Sonrasında da uzun sürecek bir kış uykusuna hazırlanıyor. Çünkü çocuklar, ağaçlar eğer yapraklarını döküp kendini kışa hazırlamazsa kışın o soğukta ölebilir. O yüzden ağaçlar ne yapıyor? Yaprakları önce sararıyor. Sonra onlar dökülüyor ve bir bakıyorsunuz ki hiç üzerinde yaprak kalmamış ve kışa hazır bir hale gelmiş. Ve havalar iyicene soğuduğunda da kayısı ağacının son halini görüyorsunuz. Yaprakları yok, sadece dallar ve neyi bekliyor? Havaların tekrar ısınmasını bekliyor. Şimdi gelelim. Ha, bu arada şunu da söylemek istiyorum. Ee, biz şu an burada kayısı ağacını belki gördük ama bazı ağaçlar Mesela çam ağacı, mesela zeytin ağacı kışın yapraklarını dökmeyen ağaçlardan bazıları. Bunlar neden kışın yapraklarını dökmüyor diyecek olursanız da e, bunun da çeşitli rivayetleri var. Belki ilerleyen günlerde ya da ilerleyen zamanlarda sizlere anlatırım. Şimdi anlatmaya kalkarsam videomuz çok uzun olabilir. Ama bilmemiz gereken bazı ağaçların kışın da yapraklarını dökmediği, genellikle de iğne yapraklı ağaçlar diye geçiyor bunlar diyorum. Şimdi bugün sadece bir giriş yaptık. Bitkileri tanımayla ilgili. En baştaki tahtaya yazdığım bölümü hatırlayacak olursanız hani e, bitkileri sınıflandırmıştım. Önce çiçekli ve çiçeksiz bitkiler demiştim. Sonrasında çiçekli bitkileri, bahçe bitkileri, burada görüyorsunuz, yabani bitkiler ve ağaçlar olarak sınıflandırdığımızı unutmayın diyorum. Şimdi bugün sadece size bir ödev vermek istiyorum. O da şu. Ders kitabımızın yüz yetmiş beşinci sayfasında bu bölüme çevrenizde gördüğünüz bitkilerin resimlerini yapabilirsiniz. Bulduğunuz resimleri kesip yapıştırabilirsiniz. Dilerseniz sonra da bana gönderebilirsiniz. Bugün sizlerle beraber bitkileri öğrendik. Daha önce hayvanları öğrenmiştik. Hayvanlar ve bitkiler doğamızı güzelleştiren canlılar diyoruz. İleriki dersimizde bitkileri biraz daha detaylı öğreneceğiz. Şimdi bugün e, yarın için e, bilgi vereyim istiyorum sizlere. Yarın ders videosu çekmeyeceğim. Biliyorsunuz yarın sizler için sokağa çıkma izni var. Bol bol gezin, eğlenin diye yarın sizlere ders videosu çekip göndermeyeceğim. Kendinize iyi bakın. Yarınki zamanınızı güzel değerlendirin. Bol bol güneşten faydalanın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.